Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Egemen ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Troll Face Quest Video Memes oynuyoruz. Bunu çoğu YouTuber çektiğini ben de çekeyim dedim. Birkaç bölümünü oynadım, buradayım. Bir dakika dur, ne yapıyorduk buna? Şöyle bir şeyler mi yapıyorduk? Bir şeyler yapıyorduk buna. Nice. <laughs> Nice. Sonraki seviye. Kapı. Ne? Yine oyunlar diyelim o zaman. Dur. Ben trolle kaydırmada iyiyim. Nereye basıyorduk lan burada? Ha şey, tamam dur bir saniye. Şöyle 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 yapıyorduk. <laughs> Aynen şöyleydi. <clears throat> Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Oh yeah. Artı oyuncu tamam, güzel. Şöyle devam. Yapacağız yapacağız. Az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı. Bu arada bununla parmak kası yaparım. Neyse. Tamam, geri diyelim şimdi. Buradan ve başlayalım. Şunu göstermek <laughs> istemiyorum. Evet, bir saniye durun. Bunu hatırlıyorum. Şu adam <laughs> hatırladım bunu. Bunu da hatırladım. Hayır. Sonraki seviye. Ve reklam. Neden reklam? Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Kardeşim yanımda oyun oynuyor. Arada böyle sesler çıkartırsa da kusura bakmayın. Hadi lan geç bunu. İllahi izlettirecek bize. Geç geç, istemiyorum kardeşim, geç. Ne? Oh, sonraki seviye. Ha dur. Neyse bak <laughs> konuşmaya başladı. Neyse dur. Nasıl yapıyorduk?
Şöyle bir şeyler yapıyorduk. Ha dur bir saniye yapacağım. Aynen <laughs> buydu, hatırladım. Bunu da hatırladım. Sonraki seviye diyelim. Şöyle. Bunu hatırlam. Ha yok. Nasıl ya? Ya niye şeye basarsın ki reklama? Tabii yanlışlıkla bastım. Anam. Anam. Troll Face Quest'i kapattık. Hemen açalım. Bak yanlışlıkla kapattım ya. İşte devam et. Ha, şöyle yapıyorduk. <laughs> Hatırladım. <laughs> Tamam. Okey. <clears throat> Şimdi dur. Bir saniye durun. Ha hatırlıyorum ben bunu. Durun. Durun bir saniye. Nice. <laughs> Tamam bunu da hatırladım. İpuçlarımız hala... Nedir benim bu reklamlardan çektiğim ya? Bunu kapatamıyoruz mu? Dur. Şuna basalım. Hiç vallahi beklemekten şeydir, iyidir. Bakın yine konuşuyor kardeşim. Allah'ım neyse. Loading. Abi. Bu ne ya? Ha kapat. Ha. Ay ay. Tamam sonraki seviye. Nice. <laughs> Tamam bunu da hatırladım. Aa, durun bir saniye. Neyse. <laughs> Bunu da hatırladım. Güzel. Ya neden ben sürekli şuna basıyorum? Kapat şunu ha. Sonraki seviye. Heh, bunu aldık. Durun bir saniye.
Buna bir şeyler yapıyorduk. Bunu yaptığımızda ipuçlarına basacağım. <laughs> Ya. <laughs> Tamam, güzel. İşte bu oyunun bir kötü özelliği, konuşamadım. Bu oyunun bir kötü özelliği de bu. Sürekli reklam çıkıyor. Sürekli. Abi reklam kapatma şeyi de yok. Neyse ya. Kusura bakmayın. Sonraki seviyeye gelelim. Sus tamam mı? Dur bir saniye. Ha. Nice. Bunu da hatırladım. Sonraki seviye. Ha. Ah, Troll Sinema desin. Şöyle bir saniye. Ay. Yaptık. Bir saniye, mini oyunlar. Şöyle. Şunu yapalım. Hemen turu kaydırma. Bunda iyiyim. Aa. Tamam. Ne kadar? 25 lira geldi. Süper. Şöyle kaydır kaydır kaydır. Bastır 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 bastır. Yapacağız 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 ya. Nice. Evet, 76 oldu. Tamam, güzel. Şimdi 75 mi istiyordu bu? Ha tamam. Bunu hatırlıyorum. Dur bir saniye, ben bunu hatırlıyordum. Ya bir saniye, ben bunu hatırlıyordum. <laughs> Bunu hatırladım. Evet, 1 milyon, 1 milyon like. Bana da gelsin o kadar like. Değil mi lan acaba? Yok lan. Dünyanın en çok like alan videosu bile o kadar almadı. Dur bir saniye arkadaşlar. Beni susar mısın? Kardeşimi susturmak zorundaydım. Susar mısın? Ha şu reklamlardan nedir çektiğimiz bizim ya?
Değişik değişik sesler çıkarıyor vallahi ya. Nice. Bunu da hatırlamışım. <laughs> Bunu da hatırladım. Sonraki seviye. Ha, tamam. Aha. Nasıl yapıyorduk? Ha, hepsine koy. Önce bir tane. Bir saniye durun durun. O sümüğü de içine koymamız gerekiyordu. O sümüğü de içine koymamız gerekiyordu. Şimdi. Ya nedir bizim bu reklamlardan çektiğimiz ya? Abi bu ne ya? Ay bit artık ya. Bit. Hadi. Seni bekliyorum geçmen için. <sighs> Ay bu reklamlar insana oyunu bıraktırır da. Şimdi dur hemen. Buna basıyorduk. Buna basıyorduk. Sonra böyle. Sonra hepsine koy. Sonra böyle. Sonra da şimdi nice diyor. Sonraki seviye. Heh. Durun bir saniye. Bunda bir şey yapmam. Ay ay ay. Nedir bu reklamlar ya? Şimdi buna. O muydu? <laughs> Hatırladım bunu da sonraki seviye. Ha durun bir saniye, onu da hatırladım. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önceden bitirmiştim. Bayağı bir önceden bitirmiştim. Şimdi gene yükledim video çekelim diye. Hatırlıyorum o yüzden birkaçına. Hadi. Abi geçecek mi? Geçecek mi? Helal. Ya. Biraz susar mısın? Biraz susar mısın? Bir saniye. Hadi ama.
Ha, kapa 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 kapa. Ne olur kapa. Ha, oh be. Şimdi gözleri buna veriyorduk. Şapkayı buna veriyorduk. Sakalları buna veriyorduk. Sonra bu yapıyorduk. Ve geç. Ne bu şey. Bir şey oyun var ya. Allah'ım. Neyse baştan başla. Niye baştan baş? Ha şey dur. Geçen almışsın oraya. Ha yanlış yaptı. Ha. Niye yanlış yaptık? Sen dur.
Bu değil, bu değil. İşte bu
Şaka mısın ya? Ya öldüreceğim senin ya, ne yapıyorsun ya? Sonraki seviye. Ha dur bir saniye, bunu hatırlıyorum. Ha şey, kameraların şarjı çabuk bitiyor. Arkadaşlar kapı ses geldiyse kusura bakmayın. Dur. Bir saniye durun, şuradaki telefonu almamız gerekiyor. Ha. Böyle. Sonra <laughs> telefondan hemen çekebiliyorsun ya. Yani şimdi gene üzülecek. Ve evet. Sonraki seviye. Gangnam Style. Şunu kapatsak şöyle. Bir saniye dur. <laughs> Nice. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi ne kaldı başka? Hadi geç. Ha. Ha, kendimiz binecektik değil mi aslında? Nereye basıyoruz? Evet tamam. Sonraki seviye kilitli diyor. Bakalım kaç dakika olmuş video. 14 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.